Evet dostlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Endeks çok güzel. Verdiğimiz hisseler hedeflerini buluyor dostlar. Yavaş yavaş bugün de birkaç tane hisse hedefini buldu. Yani gün geçtikçe verdiğimiz hedefler yerini buluyor dostlar. Şimdi şu şekilde paylaşımlar yaptım biraz önce. İşte Turkcell destekten döndü arkadaşlar. Bu hisse zaten hedefini söylemişiz. 17.30'lar ve ileride 19 TL gibi bir hedefi olduğunu söyledik. Yani yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Dediğimiz destekten döndü. Yolu açık olsun inşallah, kazanç sağlar. Kutbu arkadaşlar güzel bir hedef vermiştik. Yaklaşık %40 kazanç sağladı Kutbu. Alanlara hayırlı uğurlu olsun. Bizim de teknik analizimiz çalıştı. Sasa da birkaç gün önce paylaştık. Hedefini gerçekleştirdi. Söylediğimiz hedefi gerçekleştirdi. Deva keza öyle hedefini gerçekleştirdi. Bakın buradaki grafik şurada geri çekildi. Sonra da işte gördüğünüz gibi şu şekilde güzel, çok güzel grafik işledi. Çok güzel nokta atışı yapmışız yine. Arkadaşlar yani görmüş olduğunuz gibi hisseler bir şekilde gidiyor. Bakın Litva arkadaşlar şu şekilde 3.76'lar ve 4'ler demişiz. 3.67'yi geçti. Hatta 3.80'leri bile geçti bugün. Alanlara hayırlı uğurlu olsun. Aselsan keza öyle. İşte dostlar yavaş yavaş hisselerimiz bu şekilde hedefini buluyor. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Dostlar isterseniz bu videonun altına merak ettiğiniz hisseleri yazın. Çünkü Twitter'dan yazıyorsunuz, YouTube'dan yazıyorsunuz, her yerden yazıyorsunuz. Böyle karmaşık olabiliyor. Çok böyle ben de vakit bulup sürekli bakamıyorum. İsterseniz hisselerinizi bu videonun altına yazarsanız ben teker teker hepsine video çekip paylaşacağım YouTube'da. Sizler de YouTube'da buradan yani takip edersiniz. Bunu Twitter'dan da paylaşacağım. Hisselerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada katıl butonu var. Yani bu hisselerden haberdar olmak istiyorsanız ilk önce bu hissenin oluşumlarından önce paylaşmadan önce, öncesini ve sonrasını paylaşmadan önce kazanç elde etmek istiyorsanız yani grafik üzerinde teknik analiz yapıyoruz. Katılmak isterseniz katıl butonuna basabilirsiniz ya da Twitter'dan bana bu konuyla ilgili yazabilirsiniz bilgi almak için. Bu şekilde dostlar, yani beraber hep güzel bir şekilde kazanç sağlayalım.
Umarım hepimiz için hayırlı uğurlu olur bu süreç. Şimdi dostlar, yani hisselerimizi bu şekilde paylaşıyoruz da bu <laughs> yani bir gün önce hisseyi paylaşıp ikinci gün hedefini buluyor diye bir şey yok. Yani kimisi bir hafta sürüyor, kimisi 2 hafta sürüyor. Ama eninde sonunda işte dediğim şekilde hedeflerini buluyor, destek yerlerini görüyor. Destek yerlerine geldikten sonra işte alım fırsatı diyoruz. Yani destek sonuçta oradan tepki yükselişi yapıp yukarı doğru bir ivme yakalayabilme durumu var. Yani hisselerimizi günlük bazda değerlendirmeyin. Gerekirse haftalık bazda değerlendirin ya da aylık bazda değerlendirin. En azından riskinizi öldürüyoruz. Yani riski ortadan kaldırıyoruz. Yani siz gün içerisinde böyle al sat yaparak büyük paralar, mevlalar kaybedebilme ihtimaliniz var. Biz hedefleri olan hisseleri paylaşıyoruz. Böyle hikayesi olan hisseleri paylaşıyoruz. Yani umarım anlaşılmıştır. Yani bir günde olabilecek bir şey değil. Ben paylaştıktan sonra 2 gün boyunca üst üste düşüş de yaşayabilir. %10 da düşüş yaşayabilir. Panik yapmamak gerekiyor. Sonuçta hedeflerini buluyor. Sıkıntı yok. Yola devam dostlar. Yani borsa işte böyle bir şeydir arkadaşlar. Siz alım yaparsınız. Siz alım yaptığınız gibi hisseler düşüş yaşayabilme ihtimali var. Çok yüksek. Anlatabiliyor muyum? Çok yüksek. Sonuçta senden önce de ve senden sonra da emir girişi yapılıyor ve o hisse o emir girişi almak için aşağı doğru geliyor. O aşağı doğru düzeltmesini de yapar. O lotları da toplar. Böyle panik satışı yapan insanlar çıkar. Ondan sonra çıktığı gibi hisse nedense yükseliyor, değil mi? Yani <laughs> o yüzden beklemek gerekiyor. Yani sabırlı olmak gerekiyor. Bir hafta beklersin, 2 hafta beklersin. %10'unu, 20'sini, 30'unu, 40'ını alırsın, çıkarsın. Gerekirse bir ay beklersin. Tabii önemli olan sabır. Önemli olan sabır arkadaşlar. Sabırlı olursanız kazanırsınız. Mesela bugün grafiğini beğendim, hisseleri paylaştım. Hedefleri ne zaman gerçekleştirir bilmiyoruz. Tabii ki biz teknik analiz yapınca biz herhangi bir zaman aralığı vermiyoruz. Yani grafiğin gitmek istediği hedef şurası diyoruz. Bu bir hafta sonra gerçekleşir, 2 hafta sonra gerçekleşir. En azından 2 hafta sonra senin öyle bir kaybın olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani üzerine belki %10 katar, %20 katar, %30 katar ya da %5 katar. Bunu bilemeyiz. Videolarımız ortada, paylaşıyoruz. Oradan bakarsınız, başarı oranımızı görürsünüz. Bizim söylediğimiz her şey neredeyse nokta atışı olarak çıkıyor. Umarım sizler de en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Tabii ki kesinlikle hiçbir hissem yatırım tavsiyesi değildir. Biz yatırım tavsiyesi falan vermiyoruz dostlar. Bunu da belirtelim. Sadece beğendiğimiz hisseleri paylaşıyorum. Paylaşmaya da bilirim açıkçası ama gerçekten O kadar bilinçsiz bir şekilde yatırım yapan kardeşlerim var ki onlara da biraz belki yardımcı olur. Hani belki işte hisse buralara da kadar gelebilme ihtimali var diyoruz. Bakın diyoruz ki şu aşağıda 27 TL'lere de gelebilir diyoruz. 27 TL'den oradan tepki yükselişi yapar ise, yani senaryoyu anlatıyoruz. Olacaklarını az çok tahmin edebiliyoruz. 1-2 eksik olabilir, 1-2 fazla yapmış olabilir. Bunlar önemli değil. Önemli olan söylediğimiz şeylerin çıkıp çıkmaması. Sizler 1 saat boyunca, 2 saat boyunca teknikçiyim diye gezinen insanları takip ediyorsunuz ve bu sizi büyük bir maddi sıkıntıya sokuyor. Yani yazan dostlarımız var. Yani yazan dostlarımız var. Biz görüyoruz. Umarım yani bu videoları görüyorsunuzdur. Söylemiş olduğum şeyleri görüyorsunuzdur. Yatırım yapın demiyorum. Sadece takip edin. Böyle bir bakın. Böyle yaklaşık bir hafta bakın, bir takip edin. Bu adam ne yapıyor, ne ediyor? Bu adam ne söyledi, ne oldu? Oldu mu, olmadı mı, çıktı mı, çıkmadı mı? En kötüsü silersin, atarsın. Abone olmaktan vazgeçersin. Yani bu kadar da, yani biz bu platformu kullanınca kendimize emin bir şekilde girdik. Çünkü söylediğim şeyler nedense çıkıyor arkadaşlar. Demek ki teknik analiz çalışıyor. Teknik analiz okuma gibi bir şey, grafik okuma gibi bir şey de var. Umarım daha da fazla zarar etmezsiniz. Umarım bu videoları bir yerlerden görürsünüz. Çünkü o kadar güzel mesajlar alıyorum ki yani birçok gruptan ismimi paylaşıyorlar, güzel şeyler söylüyorlar. İnsanlar güveniyorlar, inanıyorlar. Rabbim beni mahcup etmesin sizlere karşı. Tabii biz yatırım tavsiyesidir diye vermiyoruz. Biz yatırım tavsiyesi değildir. Sürekli söylüyoruz bunu. Beğendiğimiz hisseleri paylaşıyoruz. Bakın mesela Turkcell, yani ne diyeyim sana, yani 15.60'lar destek olduğunu söyledik. Hisse zaten buralarda, bu seviyelerde. İkinci desteği de zaten eğer ki videosunu görürseniz bakabilirsiniz. Seviyorum sizleri dostlar. Hayırlı geceler diliyorum. Umarım sizler de bir pusucu olursunuz. Pusuculara katılırsınız ve en güzel şekilde değerlendirilirsiniz yani hisselerinizi. Benden bu kadar dostlar. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.